Saçların bayağı yıpranmış.
Evet, maalesef.
Daha öncesinde bayağı yoğun işlem görmüş.
Çok işlem yaptırdım. Aynen.
Bugün farklı bir konseptimiz var. Daha önce büyük ihtimal böyle bir saç yaptırmadın. Böyle bir saç yaptırmayı düşündün mü hiç, böyle saçında bir obje?
O bir şey ya tabii ki hayır. Yani bardakla başım kafamda <laughs> dışarıya çıkmayı hiç düşünmedim ama acaba mini mouse falan mı yapsak böyle daha tatlış olmaz mı?
Yani. Tam onu diyecektim. İçeri girerken de hemen onu hissettim. Çok güzel bir enerjin var. Ben o enerjiyi yansıtacak çok güzel bir obje yapmayı düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Senin dediğin olmasa da senin seveceğin bir obje olacak. Senin o enerjini dışarı yansıtacak çok güzel bir obje yapmayı düşünüyorum.
Daha önce hiç görmediğim bir şey yapacağım. Yani daha önce yapılmış, hiç yapmadım ve yap, ay, objeden yaptık da şu an yapacağım obje daha önce benim hiç yapılmış olduğunu gördüğüm bir şey değil.
Hiç yaptın mı daha önce böyle saç, obje?
Ve ilk defa ben yapacağım.
Merak ettim.
Ben de merak ediyorum, bakalım ne olacak. Ya batacağız ya çıkacağız. Or Bence de öyle gözüküyor.
Çıkacağız bence.
Çok uyumlu olduk, anlaştık. Bu çok iyi.
Konseptimiz biliyorsun obje.
Evet.
Ben böyle biraz daha farklı bir şey düşünüyorum.
Farklı bir şey ama yüzüme gidecek bir şey.
Kesinlikle olacağını düşünüyorum. Çünkü e, bu kıyafet, gözler, ten bence muhteşem olacak.
Çok nazik.
Ve emin ol sonunda gördüğünde sen de çok beğeneceksin.
Umarım ona göre zaten yorum.
Çok seyircilerimiz de çok farklı bir şey görecek. Belki görenler aa falan diyecek, nasıl oluyor diyecekler.
Yani normalde ben sana söyleyeyim, Necati ile çok çalışmak istiyorum. Necati. <laughs> Çok çalışmak istiyordum.
Zaten benim modellerim hep <laughs>
Ama
Ben sizi böyle ilk gördüğünüzde geldiği zaman bir çiçeğe benzettim. Biliyor musunuz?
Ne çiçeği?
Çiçek, gül.
Normal bir çiçek, evet.
Anlatabildim mi? Gül. Bir anda o böyle kafamda şimdi e, diyorum ki nesne yapacağız bugün. Neden bir çiçek yapmayalım?
Önemli olan ne yaptığın değil aslında, nasıl yaptığın.
Güven Bey, ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Sürpriz olsun Ferit Bey.
şimdi ne yapacağız?
Sürpriz olmasın, bir söyle ki yapıp, yapıp yapamadığını göreceğim yani.
Bana sürpriz olmasın bence Güven.
Heyecan var mı heyecan? Ben gelince bir titreme var mı?
Bende mi? Var var bak.
Böyle bir şey gördünüz mü? Sen gördün mü? Genç, delikanlı.
Sen bence görmediğin için böyle onu yapmaya çalışırsın ya.
Ne? Neyi görmüyorum?
Ne bence sen ne sence?
Ne? Bu ne bu? Bunun ne olduğundan bir haberim var.
Şöyle şuraya bakarsan ne olduğunu daha iyi anlarsın.
Ne o?
Burada bir servet var.
Evet, Selami'nin imitasyonu gelmiş buraya.
<laughs>
Burada herkes imitasyon. Saçında kıvırcık benim imitasyonum. Ramazan Bey zaten benim ayrı bir imitasyonum. O da Koray Avcı'nın imitasyonu. Herkes bir imitasyon. Bir tane de orijinal yok.
E sadece konuşuyorsun. Ne, ne kadar dinlenmişsin sen ya. Vallahi hastalık yaramış mı yaramamış mı diyeceğim.
Abi süre çok, çok hızlıyım ya.
Bilmiyorum ki ya.
Şu sürede ne yapacağım?
Hayır diyor davet ediyor.
Baştan oyalanayım.
Yeniliyor burada.
Size biraz avans vereyim, avans.
Tamam mı? Yani yenilmeye de doymuyor. Hala kuyruk acısı var.
Umarım beğenirim.
Merak etme. Buradaki en iyisine denk geldim. Onların hepsi benim gözümde amatör.
Tamamen bir yaz kadınısın.
O nasıl oluyor?
Yaz kadını nasıl oluyor? Buradakiler bilmez onu ama ben sana kısaca böyle açıklayayım. Tamamen böyle saçlarının aralarında ombre tarzı veya açık renkler.
Vallahi. Ha.
Aynı şekilde kıyafetlerinde genelde böyle açık uyumlu renkler tercih eden.
Evet.
Bugün siyah giymişsin ama
Yok, genelde ben koyu giyerim ya.
koyu mu giyiyorsun genelde?
Aynen.
O zaman kendini çok yansıtmıyorsun.
Yani
Bence açık giymeyi dene.
Bir şey söyleyeyim mi Ramazan Bey? Lütfen kusura bakmayın, çok dağınık.
Ama sanatçılar dağınık olur.
Hayır, gerçekten dağınık. Ben dağınık olamıyorum. Niçin? Ben de simetri olduğu için. Ee, bakın düzelterek söylüyorum. Çok abartılı bir simetri rahatsızlığım yok. Evet. Ama e,
Ya bize biraz acıyın ya. Morali bozuk olan bizi bulur. Eşiyle kavga eden bizi bulur.
ama haksız mı?
Canı sıkılan bizi bulur.
Ama şuraya bir bakar mısınız?
Ya tamam da ya acıyın bize ya.
Düzenli değil ki.
Da.
Mesela bunları bu şekilde kullanması gerekiyor. Bu şekilde durması gerekiyor bunların. Buralar çok dağınık. Bura, yani çok düzenli olsun demiyorum ama biraz daha daha yani çok az hafif düzenli olabilir mesela.
İşte bu düzenli oldu mu sinirlerim bozuluyor benim. Ben böyle seviyorum, böyle.
En azından bu tokanın hepsini kullanmıyorsunuz değil mi?
Böyle seviyorum.
Bunları çekmeceye dizebilirsiniz.
Aa, ne oldu Ramazan öyle? Saadet.
Bakın çok dağınık. Yani hepsi bir yerde karışmış. Yani saçlar burada. Mesela bu saçların ayrılması gerekiyor.
Hanımefendi, siz belediyeden mi geliyorsunuz ya?
Hayır, <laughs> belediyeden gelmiyorum ama hiç düzen yok Ramazan Bey.
Hayır, ben böyle seviyorum. Ben dağınık seviyorum. Burası benim masam ve siz bir hafta buradasınız. Benim modelimsiniz. Ben sizden fazla puan almak için bunu yapmayacağım. Benim masam bu.
Benden fazla puan.
Benim masama saygı duyun. Ben bunu böyle burada kalmasını istiyorum.
Buna, bu benim saçım nasıl yetecek peki ya?
Hı?
Buna sarmaya benim saçım yetecek mi?
Senin saçında bir işimiz yok. Senin saçın böyle kalacak.
Ha sen onları kullanacaksın.
Şunlardan birini saracağım. Evet.
Canım kafamda bir şey çıkmış ya.
Ne çıkmış?
Saçlarınızı kesmek için.
Çok yakışmış ama. Hava saçına ne yapılacak?
Senin istediğin bir şey.
Ne? Çiçek mi yapılacak?
Evet.
Güven. Bence bizim fikrimizi çaldılar.
Olsun ya, sen zaten biz zaten çiçeğiz.
Biz sizden önce karar verdik ama.
Neyse çiçek olarak ben varım. Şapkamızı da üstüne konduralım o zaman.
Ramazan Bey, çiçek yapayım derken böcek yapmayın.
Benle karış, kendini kendine karıştırıyorsun galiba.
Sen kafandaki şeyden memnun musun? Mutlu musun şu an?
Evet, gayet mutluyum.
Ne oldu ki? Sizi niye rahatsız?
Niye? Seni niye rahatsız etti ki?
Sizi niye rahatsız etti?
Yani benim oradan göz zevkimi bozdu da o yüzden.
Niye birazdan gelip saçını keserim belki makasımla.
Bak.
Evet.
Göz zevkini bozacaksan aynaya bak.
Öyle mi? Bak ben bakıyorum ne kadar mutlu oluyorum, görüyor musun?
Bak işte göz zevkin bozulsun.
Ay ne olur birbirinizi sinirlendirmeyin ya. Gerçekten. Onların sinirlenmesi gerçekten bize kötü yansıyor.
Ben sizinle konuşmuyorum. Modelinizle konuşuyorum.
Modelimle de konuşmayın.
Modelinizin kafasına koyduğunuz şey çok çirkin.
Modellerimiz arzu ederse son kez aynalara bakabilirler ve artık aynalar çekmeceye.
Şimdi ben şuradan bir bakayım neler yapabiliriz.
O ne o?
Strafor. Bak böyle. Böyle gideceğim.
Simitçi misiniz siz? Güven Bey.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Az önce ben onun modeline laf ettim.
Bu ne biliyor musun? Bu sadece kalıp olarak kullanacağız.
Nedir o? Kalıp olarak çıkacak mı?
Çok büyük değil mi o şapka için ya?
E tabii ki çıkacak. Onunla yaşamayacaksın yani.
Çok büyük o.
Yani beni bu şekilde bırakırsan beni onlara da rezil etmiş olursun.
Ah işte ilahi adalet diye buna diyoruz.
Önce kendine rezil oldun bence şu anda.
Ama tatlım bak ama tatlım çıkacak diyor.
Biraz önce söylediğini yuttururlar böyle.
Ayrıca bana bu da yakışır.
Aynen öyle.
Bana bu da yakışır.
<laughs> Bu da kafa olsun.
<laughs>
Taraktır, makastır bunlar kuaförlükte her zaman genelde karşılaştığımız.
Ama yine de güzel saç yapıyor ya. Ben beğeniyorum yani. Hani sanatını beğeniyorum.
Kimin?
Necati beğeniyorum. Bir de gerçekten çok sempatik bir beyefendi.
Necati iyi yolda, evet aslında ben şımarmasın diye söylemiyorum ama iyi yolda. Ee, biraz egosu var. Bazen kulağını çekiyoruz onun ama saygılı.
Ama o da olsun o kadar ya. Yani
Ama bu işte sen kendini övmeyeceksin.
ya tabii ki canım, sanatınla öveceksin yani.
Doğru mu? Heh. Seni insanlar övsün.
Göstererek, yeteneğinle.
Tabii biz onun abisiyiz. Biz istemeyiz onun mahvolmasını ama bu kafayla giderse işi zor.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.